Düşün, 70 senedir ilkokullarda her sabah o mini mini yavrulara 5. sınıfı bitirene kadar papağan gibi ezberletiyorlar. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak her sabah. Ama bakıyorsunuz ne doğru adam var, ne çalışkan adam var, ne namuslu adam var. Hani mektep? Vallahi Cumhuriyet'in mektepleri adam yetiştirememiştir, yeminle söylüyorum. İnsan yetişmemiştir. 70 seneden beri bu milli eğitim sistemleriyle okutulan öğrencilerden, insanlardan bir tane dünyada Nobel armağanı alan bir ilim adamı çıktı mı çıkmadı mı? Vallahi çıkmadı. Ne bir şair var, ne bir edebiyatçı var, ne bir romancı var, ne bir tıp ödülü, ne bir fizik ödülü, ne kimya ödülü, ne matematik ödülü almış bir tek ilim adamımız yok. Nobel armağanı alan insan yok. Afrika'da alan var. Bakın Afrika'da Nobel armağanı alan bir sürü siyahi adamlar çıktı. Cumhuriyetten çıkmadı Türkiye'de. Niye? İlim adamı yok. Yetişmiyor. Papağan gibi Türk'üm, doğruyum, cart curt cart curt demekle adam yetişmiyor, mümkün değil. İlim akıl ister, orijinallik ister, genişlik ister, bir kere fikir hürriyeti ister. Şu yasak, şunu konuşmak yasak, bunu söylemek yasak, bunu demek yasak. Yasaklı olan ülke vallahi kalkınamaz. İşte Rusya bakın çöktü 70 sene komünist yasaklardan dolayı. Huzurunuzda konuşan bir insan olarak bir din görevlisiyim. Hasbelkader aciz, naçiz, perişan bir hocayım. Vallahi 48 mahkemede 12 Eylül'den sonra 48 mahkemede anamdan emdiğim burnumdan gelmiştir. Anamdan emdiğim vallahi burnumdan geldi. Parmaklarımızdan cereyanlar vererek bizi sorgulamaya tabi tuttular. Anamızı ağlattılar. Niye böyle söyledin? Niye ayet okudun? Niye hadis okudun? Muhammed Mustafa kim ulan diyor bana savcı. Kim ulan bu Allah diyor. 48 mahkemede çekmediğimiz kalmadı. Daha bu memleket kalkınabilir mi? Bir hoca bir ayet okumuş, ne var yani? Konuşmak suç, anlatmak suç, söylemek suç. Peki nasıl kalkınacaksın? Ben fikrimi söylemeyeceğim, öbürü söyleyemeyecek, öbürü söyleyemeyecek. Nasıl kalkınırsın peki? Nasıl medeniyet kurarsın sen? Yasak olan ülkede hayat olmaz, kalkınma olmaz, beyinler çalışmaz, zihinler çalışmaz. Zavallı adamlar. 48 mahkemede ya anamızdan emdiğimiz burnumuzdan geldi. Niye sen bu ayeti okudun diyor, bu ayet diyor, laikliğe aykırı diyor. Hazreti Muhammed Mustafa laikliğe aykırıymış. Kur'an-ı Kerim laikliğe, bu laikliğin Allah belasını versin.
Kur'an-ı Kerim ayetleri efendim laikliğe aykırıymış. Ben ebedi hayata inanmış bir adamım. Ben şuna inanıyorum ki mahşerde hayatımın hesabını Allah benden soracak. Ama neye göre soracak? Kur'an-ı Kerim'e göre soracak. Hepimiz hayatımızın hesabını Kur'an'a göre verecek miyiz, vermeyecek miyiz? Söyleyin. Peki bu laiklik ne? Hayatımızın hesabını laikliğe göre mi vereceksiniz? O halde laiklik bizi hiç ilgilendirmiyor, hiç santim ilgilendirmiyor. Bir Müslümanın laiklikle hiçbir alakası olamaz. Ben hayatımın hesabını mahşer günü laikliğe göre, bilmem ne ilkelerine ve inkılaplarına göre vermeyeceğim ki. Allah'ın kitabına, Kur'an-ı Kerim'e, Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa'nın sünnetine göre hayatımın hesabını vereceğim. Seni ben nasıl rehber edinirim, seni nasıl ben kabul ederim? Sen benim hayatımın hesabını benim adıma vermeyeceksin, ben vereceğim hayatımın hesabını. Kur'an'a göre yaşamak zorundayım. Kur'an'a göre düşünmek zorundayım. Kur'an'a göre hayatımı tanzim etmek zorundayım. Laikliğe aykırı oluyor diye beni cehenneme götüremesin, beni Allah'tan koparamazsın, beni Muhammed Mustafa'dan koparamazsın. İşte müminler, kardeşler, görüyorsunuz ki dinsizlik cereyanı resmen bugün dahi devletin himayesindedir. Görüyorsunuz, samimi olarak buradan söylüyorum. Dinine bağlı, 5 vakit namazını kılan, içki içmeyen, kumar oynamayan, zina etmeyen, Allah Resulü yasaklamıştır diye yabancı kadınlara tokalaşmayan bir adam Türkiye'de genel müdür olabiliyor mu, olamıyor mu? Vallahi olamıyor. Ama şarap içen, her akşam şampanya patlatan, hiçbir namaz kılmadığı gibi secde bile etmeyen bir adam istediği dakikada genel müdür olabiliyor. Demek ki dinsizlikten yanadır idare. Niye bunu söylemeyelim? Bunu söylemek suç olur mu ya? Bunu söylemek suç olur mu? Niye böyle söyledin diyor. Devletin aleyhine konuştun. Vallahi olamıyor. Ama şarap içen, her akşam şampanya patlatan, hiçbir namaz kılmadığı gibi secde bile etmeyen bir adam istediği dakikada genel müdür olabiliyor. Demek ki dinsizlikten yanadır idare. Niye bunu söylemeyelim? Bunu söylemek suç olur mu ya? Bunu söylemek suç olur mu? Niye böyle söyledin diyor. Devletin aleyhine konuştun. Yahu devlet bunu yapıyorsa konuşulsun, niye aleyhine olsun? Herkes erkekçe yaptığını söylesin. Hem yapacaksın hem de bir hoca söyleyince hakaretten mahkeme açacaksın. Rezalet. Vallahi dünya üzerinde Türkiye Cumhuriyeti kadar düşünceye, inanca, konuşmaya, fikir hürriyetine karşı çıkan başka bir devlet kalmadı dünyada. İğreniyorum ben bu sistemden. Vallahi bu rejimden iğreniyorum.
Adeta pislik görmüş gibi iğreniyorum bu rejimden. Düşünce yasak, konuşmak yasak, anlat. Peki serbest olan ne? Senin gibi düşünmek zorunda mıyım ben? Senin ilkelerine göre konuşmak zorunda mıyım ben ya? Kur'an-ı Kerim'e göre mi konuşmak, yoksa senin düşüncene göre mi konuşmak zorundayım? Ben Müslümanım, Müslüman Kur'an'a göre konuşmak zorundadır. Hadise bu kadar basit.